Merhaba arkadaşlar. Fenomenailesi kanalına bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hoş geldiniz.
Bugün Polat'a futbolu öğretiyorum arkadaşlar. Topa vurma şekilleri, çalım şekilleri hepsini öğreteceğim arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar ben bu arada bayağı bir kötüleştim.
Evet.
Öyleymiş, tamam.
Evet, görüyorsunuz zaten videolarda Polat'ın futbol okulu videosunda gördüğünüz gibi kötü oynuyor. Siz de yorumlara yazmışsınız ki Polat'ı futbolu öğretiyorum videosu çek demişsiniz. Şimdi Polat'ı futbolu öğretiyorum videosu çekiyoruz arkadaşlar. İlk olarak çalımlamayı çekiyoruz. Haydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak başa baş birebir kaldığınız zaman nasıl geçeceğini gösteriyorum. Geliyorsun, ben topu sürüklüyorum bak. Tamam bak, top bak bak. Ha, bir dakika bekle bekle sabit. Gel üzerime bak.
Ay işte aldım.
Hayır ben gel gel sana gösteriyorum sana. Sen vurma gel.
Toprağım.
Bak geliyorsun bak, buradan attım, buradan çekiyorum, tamam mı bak. Kandırıyorum bak bak. Bak gel gel.
Peki şöyle olabilir mi?
Bak tamam bak gel. Gel. Gördün mü? Karşıya tamam.
Peki şu olabilir mi? Ayağını
Al şimdi. Gel şimdi ben geliyorum. Önce sağa. Tamam güzel. Beni geçmeye çalışıyorsun, geç. Bak uzaktan geçiyorsun. Yakın, yakındayız. Böyle çalım atıyorsun, geç. Ha. Güzel. Şimdi arkadaşlar topa durdurma şekli.
nasıl siz?
Bak ceza, ceza sahasına oraya gel. Sana buradan top geliyor bak. Üstüne durdur. Vur. Ama beklemeyeceğim bak. Şimdi sen bana at topu. Bak buradan gel bak topa. Arkadaşlar izleyin. Sert. Kale ceza sahası içindesin. Durdurdum. Vurdum.
Aa şey.
Tamam mı? Eğer bak aç.
Ama sen bana atsana, öğrendim artık.
Eğer durdurma imkanı yoksa buradan gelişine vuracaksın. Bak top hızlı geliyor. Durdur. Güzel. Vurabiliyorsan böyle gelişin.
Ama ama bunlar vurmaz ki.
Tamam mı?
Bak bana şöyle seni korner vuruşunu öğretin abi.
Korner bak. Korner gücün yetmiyor. Ayağının gücü yetmiyor. Gel korner kullanalım gel.
Ama ben flash topu gücüm.
Gel.
Ben bir kere deneyeyim ki önce baba.
Bak. İçine gireceksin bak. Şuradan şöyle dibine gireceksin tamam bak. Şuraya vuracaksın ama ayağın üstüyle. Vurduğun zaman ayağın üstüyle vuruyorsun. Tamam mı? Eğer yandan vurmak istiyorsan önden de vurabilirsin.
Tamam.
Tamam böyle yandan da vurabilirsin.
Tamam deniyorum çık.
Ama dibine gireceksin. Şimdi gel. Dibine gir. Gir dibine. Kaldıramıyorsun bak, gücün yetmiyor. Ama gücün yetmiyor. Biraz daha sert vuruyor bütün gücünle. İşte bak.
Bütün gücümle vurdum ya.
Tamam sen geç şimdi bak. Şimdi tamam senin gücünle benim gücüm bir değil ama sen dibine girmiyorsun bak. Tam dibine gireceksin bak. Gördün mü? Dibine gireceksin. Topun dibine gir. Gördün mü? Biraz daha kalktı.
Ver.
Gelişine vur şimdi. Gelişine vur.
Vurayım mı?
Dibine vur. Dibine. Gördün mü? Ama parabola vurdun.
Tamam şimdi vurayım.
Bak ayağının ucuyla vur bak. Ucuyla bak. Gördün mü? Hiç gelişine vurmadın.
Bak yavaş yaptım bak.
Gelişine. Gir dibine.
Karambol vuruyorsun bak. Karambol üstüyle bak. Ayağın ucuyla üstüyle bak. Gördün mü? Vur dibine. Gel. Arkadaşlar Polat'ın bacakları zayıf. Şimdi Polat'a penaltı öğretiyorum.
Ben de şey istiyorum. Böyle korner geliyor ya.
Öğreteceğim. O zaman gel korner öğreteyim sana. Kalabalıktasın, herkes var. Sen böyle yapacaksın bak. Beni göster bak. Herkes var. Kaçacaksın, baktın top geliyor. Bu tarafa. Tamam, top geliyor. Yap hareketlerini yap. Kalabalıktasın. Geliyor. Vur kafayı, koş. Ama sen de topa koşacaksın ki hareket edeceksin. Sabit topun gelmesini beklemeyeceksin.
Korkuyorum böyle.
Korkmayacaksın işte.
Tam korkmayacağım at.
Ya böyle korkayla olmaz ki. Vur. Bak ama ne tarafa atıyorsun?
Oraya attı.
Sen, hayır oraya atmadın. Vur içeri. İçeri. Vur işte. Bir daha.
O, o zaman kaleci tutamaz değil mi?
Ya belli belli olmaz. Vur içeri. Kafanın üstüyle değil, önüyle önüyle. Bak.
Şurada.
Şurayla bak. Ya bu şurayla bak. Burayla. At. Güzel. Önüyle.
Tamam yeter.
At bana şimdi. Bak üstüyle vuruyorsun. Önüyle. Şu alnının şurasıyla. Vur. Güzel. Bir daha. Güzel.
Tamam sen kaleye deniyor.
Şimdi penaltı. Kaleciyle karşı karşıyayız. Şimdi kaleciyle karşı karşıyayız. Tamam mı? Bak. Ayağın içiyle atmak istiyorsan sert vuracaksın köşeleri. Hangi köşeyi seçiyorsan. Eğer topu sert atmak istiyorsan çok açılmayacaksın. Ya böyle çok şu kadar yeter bak, şu kadar yeter. Geliyorsun. Tamam bak. Ayağını geliyorsun. Tak.
Çimene değecek mi ayağım?
Bak hayır. Çimene değmesin ama şuraya şurasıyla vur bak. Bak.
Tamam.
Git. Vur.
Baba ben dokundum sadece.
Vur. Bak oğlum senin bacakların zayıf. Bacakların zayıf. Ayağın içiyle vuruyorum ya bak köşeye bak. Tam köşeye gönderdim gördün mü?
Kaleci hemen atlar.
Ya hayır nereden atlayacak? Kale uzun. Sen sert atıyorsun.
Çık baba bir de ben deneyeyim.
Köşeye ayağın içiyle.
Oldu.
Üstüyle. Arkadaşlar yavaş yavaş yapacak. Yorulduk. Dediğim gibi Polat bacakları kuvvetsiz olduğu için sert vuramıyor. Şimdi bir daha deniyorsun. Sert vuruyorsun. Semsert. Üstüyle. Üstüyle köşeye. Bak.
Oo ben var ya hep şöyle yapıyorum bak. Şöyle vurdum.
Oğlum bak sen yapamıyorsun. Üstüyle sert vuracaksın. Sert.
Bütün gücümle.
Bütün gücünle sert vur. Senin gücün yetmiyor çünkü. Sert vur köşeye. Sert. Ayağın üstüyle.
Ama biraz havaya kaldı.
Tamam kaldırdın ama sert vuramıyorsun ki. Senin yaşında olanlar bir sürü çocuklar sert vuruyor. Sert vur. Bak.
Sen geçsen ben çık.
Polat aslında kaleciliği öğrenmek istiyor arkadaşlar. Kaleci olmak istiyor. Kaleciliği hiç yapamazsın. Gerçekten bak. Ya eldiven olsa da yapamazsın. Bak çocuk seninle aynı yaşta. Vur oğlum.
Bak.
Yok.
Gördün mü? Bak.
Baba şu pis burun vurmuş.
Ya hayır hayır üstü.
Ben bununla vurdu.
Tamam mı çocuk seninle aynı yaşta sert vuruyor. Sen de sert vur. Bak. Topa gücün yetmiyor gücün.
Bundan sonra serbest vuruş yaparım.
Vur.
Bu sefer gerçekten serbest vuruş.
Vur. Yok arkadaşlar bunun bence ilk önce şeyi geliştirmesi lazım. Ayak gücünü geliştirmesi lazım. Bence ayak gücünü geliştirin, vurmayla olmuyor. Evet arkadaşlar biraz maç yapsınlar. Kale boş olacak ama kaleye çizginin dışından gol atacaksınız, tamam mı? Adamı geçip gol atmak var. Tamam mı? Birbirinizi geçip gol atacaksınız. Başladı. Adamı geçeceksiniz. Olmaz. Heh. Bir kere geç ondan sonra. Geçtin. Vur. Tamam bir sıfır. Tamam bırak. Geç oraya. Geç geç onu geç. Durdur topu, onu geç bir kere. Ama onu geçeceğim bir kere geçeceğim. Hayır öyle değil Polat.
Kale yok mu?
Yok teke tek. Hayır adamı bir kere geçeceksiniz ya. Bir çalım atacaksınız. Bir kere geçeceksiniz. Kaleci yok, ne yapalım? Tamam bir çalım bir gol. Polat'ı geçersen gol atıyorsun. Tamam geç. Tamam. Geçtin tamam gol atabilirsin. Dışarıda ha.
Ama biz tek tek maç yapalım. O kale, o kale.
Öyle olmaz, yorulursunuz. Polat geçtin. Geçtin. Vur. Vur.
Ya.
Devam devam devam, bir şey yok. Gol.
Ayağıma bastı.
Hiçbir şey yok. İzleyiciler görüyor. Evet arkadaşlar. Hadi. iki bir kim yeniyor?
Başla. Oh.
Geç onu.
Ya oh, vurdu gerçekten.
Bu sefer penaltı. Gel geç. Polat kullan.
Kale boş.
Kale boş.
Kale boş. Zaten atarım zaten.
Boş kaleye de atamazsan bilmiyorum. Aha.
Deli, evimi başımıza yıktın deli.
Arkadaşlar boş kaleye kaçırdı. Şok oldum ya. Aa ben seni futboldan alayım artık ya. Vallahi alayım artık. Alıyorum arkadaşlar. Futboldan alıyorum. Süper. Devam et. Geçtiğin anda gol atabilirsin. Polat geç, geçti Polat. Vur. Vur. Bir şey yok. Devam et. Devam et. iki iki. O da seni geçti. Polat kurtar. Polat yürü. Uzaktan atabilirsin. Vur kaleye. Vur. Penaltı. Penaltı. Arkadaşlar Polat bence bu sefer de atamayacak. Öyle geliyor boş kaleye. İkinci penaltı. Atarsa yeniyor. Haydi. Attı. Bu sefer attı.
Helal olsun ulan.
Şimdi ayak içi çalışmasını çekiyoruz, tamam mı? Ayak içi. Ayağın içiyle vuracaksın. Hiç durdurmadan. Hızlı. Devam et. Ayağın içiyle ucuyla vuruyorsun. Bir daha. İçiyle. Devam et. Devam et. İçine gir, dibine girme. Yerden üstten, üstten. Bak şimdi dibine giriyorsun. Orada dibine girme diyorum, şimdi dibine gir. Üstüyle, üstte. Topun üstüne, evet. Devam et, üstüne. Üstüne devam et. Devam et. Ayağın üstüne dur dur. Hayır, koşarak geleceğiz. Gel.
Anlamadım ki.
Gel. Bak geliyor. Dur dur. Vur. Gel. Koş. Koş. Güzel. Gel.
Daha sert, daha sert. Güzel. Korner geliyor. Vur içeri doğru. Güzel.
Ellemedim yine zaten gol gelecek.
Gel. Koş içeri doğru vur. Korkmayacaksın, korkmayacaksın. Topu atla. Gördün mü? Topa doğru gidiyorum. Git. Bir daha kaldır. Bak kaldır havaya. Gördün mü? Topa gidiyorum. Gel topa doğru. Gel. Vur. Topu bekleme, sen topu bekliyorsun. Bekleme topu. Top geliyor. Koş topa, koş. Güzel. Süper. Koş içeri. Vur kafayı, vur. Güzel. Süper. Kalabalık ortamdasın. Herkes var. Acıyacak tabii. Kafanın ortasını değil alnıyla vuracaksın. Biraz abi hareketlensene. Kaç geri kaç geri kaç. Top geliyor, top geliyor, top geliyor. Koş topa. Güzel. Arkadaşlar yavaş yavaş öğrenecek. Vur oradan, sert vur. Gelişine. Vur. Sert. Ayak gücün, ayak gücün. Hadi penaltı.
Gördün mü?
Tamam da gene yavaş ama.
Oğlum top biraz sert.
Top sert ama senin de sert olman lazım. Kafana göre ama sert vur. Bütün gücünle vur. Güzel. Yavaş yavaş öğrenecek arkadaşlar. Alıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Polat dedi ki ben dedi kaleci olmak istiyorum aslında dedi. Abi futbolu zor yapıyor. Kaleciliği elleri de kuvvetsiz arkadaşlar. Tutamıyor. Şimdi biraz e, kaleciliği alıştıracağım. Siz de izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaleciyi öğretiyorum. Atıyorum, köşeye gidiyorsun bak. Ama top gelmeden atladı.
Yo.
Evet. Arkadaşlar top gelmeden atlamadı mı?
Tekrardan köşe yap. Köşe yap.
Şu an ben yerini söyleyeyim mi? Oynamıyorsun ki oğlum.
Oldu mu?
At. Güzel.
İşte ben böyle kalecilik öğreneceğim.
Havada. Olmadı bak. Tutamadığın zaman, bak tutamadığın zaman tokatlayacaksın. Ya da elinle çarpacaksın. Tokatlayacaksın, uçup tokatlayacaksın. Tokatla. Ama yatacaksın. Atla. Atla. Öyle olmaz ki, sen yüzünü dönüyorsun.
Tamam.
Tokatla. Heh. Sert tokatla, yumrukla, yumrukla.
At.
Şimdi bak. Top kornerden geliyor, çıkabilirsin. Her yere çıkabilirsin. Top kornerden geliyor. Avucunun içine tutup kendine çekiyorsun. Çık kaleden. Koş. Koşsana. Sen havadan at bak. Git çok havadan at. Gördün mü? Çık. Al. Güzel. At. Tokatla.
Ya baba oraya nasıl attın?
Ya nasıl atlamıyorsun ya? Atla. Oo. Hadi. Hayır, atıyorum. Kendini çekiyorsun. Tut. Bak at. Gördün mü bak? At. Korkuyorsun, at.
Korkmuyor.
Bak. Bana bir at. Tut. At. At. Güzel. Sağ. Hayır vurma. Çek. Sağ. Çek. Sol. Eller önde. Eller eller. Şimdi al. Elini at bana gör bak şimdi. Nereye atarsan at. Bak. Çekiyorum bak.
Orada nasıl ben?
Sen böyle yapıyorsun bak. Atıyorsun. Böyle yapıyorsun. Kafanı böyle çeviriyorsun. At. Bak gördün mü?
Ben oraya zaten atlayamam.
At.
Benim boyum.
At. Hadi. Çek. Kendini çek. Tut çek.
Ama buram acıdı biraz.
Tamam mı sen? Çek. Bak sen böyle yapıyorsun. Kafanı yapıyorsun. Bak böyle hayır. At bak. Bak. El, ben hiç gövdemi oynatmıyorum. El, el. Sen bana bakıyorsun. Topa bakacaksın. Topa bakıp ama yüzünü çekme. Ha, süper.
Sol köşe.
Bu taraf tut. Güzel.
Şimdi baba yerden at. Atlayacağım.
Tamam, bir penaltı çekiyorum. İyi bir kaleci penaltı atacak kişinin ayak hareketinden ve gözlerinden anlar. Penaltı atan kişi de kalecinin ne tarafa yatacağını hissedebilir. Ben o tarafa bakıp da oraya atabilirim. Ayak hareketini duruşumdan. Tamam, buradan atarım. Buradan atan, atan adam genellikle şuradan vurduğu zaman her tarafa atabilir. Önce solla atıyorum. Dibine giriyorum. Ama sen durmuyorsun ki. Biraz öne gelmen lazım. Sen bana bakıyorsun. Topa bakman lazım. Top nereye giderse. Gördün mü?
At, atlayabilir miydim?
Nereye gitti? Bak gelişim nereden bak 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 gelişim nereden? O tarafa vurulmuş gibi yapıyorum. Böyle çeviriyorum, gördün mü? Şimdi yerden bana topu yuvarla, nasıl alacağını göstereceğim. Bak. Dizlerini gördün mü? Yatır bir dizini. Heh. Ama top geldiği anda yap. Bak. Şimdi güzel. Şimdi. Süper ama olmadı bak.
Baba şu, şu köşe atsan atlayacağım.
Dizin önde. Evet arkadaşlar. Uçarak topu kurtar. Polat uçarak. Uç. Uçmadın ki. Havayı zıpladın oğlum. Hayır böyle tokatla böyle. Uç. Bak nasıl uçacağım bak. Gördün mü?
Ben de öyle yaptım.
Hayır sen öyle yapmadın. Sen yapmıyorsun ki, sen zıplıyorsun sadece. Böyle böyle yapıyorsun sadece. Uç. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar artık yoruldum. Polat'a futbol öğretiyorum videosu burada sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Efsane videolar sizlerin olacak.